Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. En nev'u nevi. Öyle nevi ki er-rabi'u dördüncü nevi. Nedir bu dördüncü nevi?
Amili lafz-ı semain efradı kırk dokuz olup nevileri beştir. Bu beş neviden dördüncü nevi
Evet. Nedir? Hurufun harfler. Harflerdir. Öyle harfler ki tensibu nasb ediyor. Nasb edici harfler yani. Neyi nasb ediyor? El fi'le el mudari'a. Fiil mudari'yi nasb edici harfler. Fiil mudarinin başına geliyor.
ahirini
Ahirine. En yansura. Len yansura. Len tensura. Len ensura. Len nensura. Fiil mudari nasb eden harfler. Ve o harfler. Hangi harfler? El hurufun nasibetü lil fi'lil mudari'i. Fiil mudari nasb eden harfler nedir? Erbaatün dört tanedir. El evvelu. Evet. Fiil mudari nasb eden harfler dört olup dörtten birincisi nedir? En, endir. Tamam mı? Bi fethil hemzeti en. Ve sükûnün nuni. Nunun sükûnüyle en. Eni masdariye deniyor buna. Tamam mı? Dahil olduğu fiil mudari, mudari ne yapıyor? Mastar hükmüne sokuyor. Mastar manası. En lil masdariyeti yani. Masdariyet içindir. Örnek. Nahvu uhibbu en uti'allahe teala terkibindeki en lafzı. Uhibbu ben severim. Uhibbu ben severim. Ehabbe sevdi. Yuhibbu sever.
uhibbu severim.
Uhibbu ben severim. Fiil mudari nefsi mütekellim var.
Nefsi mütekellim vahde.
Bak merfun biddamme bu. En uti'a. Uti'a da fiil mudari ama mensubun bil fetha.
Fetha.
Niye? Çünkü biduhuli en. En dahil olmuş ona değil mi?
Evet.
En uti'a itaat etmemi severim. Bak bu en uti'a itaat etmemi, etmekliğimi.
Mek.
Kime? Allah Teala, Allah Teala Hazretlerine itaat etmemi severim. Ne demek? Yuhibbu itaatallahi Teala bak. İtaatallahi Teala veyahut da itaati lillahi Teala. İtaati lillahi. Mastar hükmüne soktu onu.
Evet.
Evet, bizim burada
Bizim burada aradığımız endir, amildir. Amili lafz-ı semainin fiili müzari nasbedenler kısmından olup uti'a fiilin evveline gelip ahirini nasbetti.
evet. Ve thani ikincisi nedir? Len. Lendir. Tamam mı? Len nefi içindir.
Len nef içindir. Nefi yapar. Nefi, evet. Bazıları diyor ki nefi müekkit, tekit edici nefidir. Yani dahil olduğu yerde tekit yapar. Bazısı da e, tebit ifade eder. Ebediyet. Evet. Nefi müekket mi olacak? Nefi müebbet mi olacak? İhtilaf var ulema arasında. Nahvu len yağfirallahu teala lil kafirine. Terkibindeki len lafzı gibi. Len yağfira. Kesinlikle bağışlamaz. Asla bağışlamaz. Kim? Allahu Teala, Allahu Teala bağışlamaz. Kimi? Lil kafirine, kafirleri bağışlamaz. Niye? Min haythu innehum kafirun. Onlar kafir olduklarından dolayı Allah onları bağışlamaz. Evet, bizim burada
Bizim burada aradığımız lendir, amildir. Amili lafz-ı semainin fiili muzari nasbedenler kısmından olup yağfira fiili muzarisinin evveline gelip ahirini nasb etti.
ve salisu, üçüncüsü key. Key. Bu da nedir? Fiil mudari nasbedendir. Tamam?
Evet.
Evet. Dahil oldu. Sebebiyet ifade ediyor. Makablinin mabadine sebep olduğunu ifade eder. Tamam mı? Makablinin mabadine. Hariçte sebep oluyor. E, mabadi de makabline zihinde sebep oluyor. Mesela eslemtü, Müslüman oldum. Müslüman oldum. Niye Müslüman oldum? Key edhulel cennete. Key edhule gireyim için neye? El cennete, cennete. Değil mi bak? Cennete gireyim diye. Müslüman olmak cennete girmenin nesidir? Sebebidir. Hariçte, dış dünyada Müslüman olacaksın ki cennete gireceksin. Ama zihinde de düşünüyorsun, cennete girmem için ne yapmam lazım? Müslüman olmam lazım. Müslüman olayım ki cennete ne yapabileyim?
Girebileyim.
Ya, girebileyim. Anladın?
Evet.
Peki. Nahvu. Uhibbu tulel umri key uhassilel ilme. Terkibinde vak olan key lafzı. Uhibbu, ben severim. Neyi severim? Tulel umri, ömrün uzun olmasını, ömrümün uzunluğunu severim. Tule umri demektir. Eliflem ived gelmiş yani. Ha? Muzafun ile asfedilmiş. Ondan ivez olarak gelmiş.
Hmm.
Tulel umri, ömrümün uzun olmasını severim. Ömür uzunluğunu severim yani. Ömrümün uzun, uzun, muammer olmamı. Çok ömür verilmiş olması arzularım, isterim.
E bunun bir, bir şeysi olmaz. Niye yani? Niçin? Key uhassile. Ömür uzun olacak ki tahsil edeyim. Key uhassile, tahsil edeyim için. Öğreneyim için. Neyi? El ilme. O ilmi, Allah'ın rızasını kazanacak olduğum ilmi tahsil edeyim için ömrümün uzun olmasını severim. Evet. Bizim burada aradığımız
Bizim burada aradığımız keydir. Amildir. Amili lafz-ı semainin fiili müzari nasbedenler kısmından olup uhassile fiili müzarisinin evveline gelip ahirini nasbetti.
evet. Ve rabi'u dördüncüsü nedir? Fiili mudari'i nasb edenler dört olup dörtten sonuncusu izen izendir. Tamam. İzen. Evet. Hemzenin kesresiyle zelin fetası nunun sükünü izen. Tamam mı? İzen. Evet. Evet. Bu şart ve ceza içindir yani. Ha. Şart ve ceza. Tamam. Adam sana diyor ki eslemtü, Müslüman oldum. Değil mi? He? Adam dedi ki sana ben Müslüman oldum. Sen de diyorsun ki öyleyse öyleyse sen ne yaparsın? Cennete girersin. İzen tedhulel cennete. Öyleyse cennete gireceksin. Müslüman oldunsa, değil mi? Müslüman oldunsa o zaman cennete girersin. Peki. Nahvu kavlike. Senin sözünde olduğu gibi. Hangi söz? İzen tedhulel cennete. Bak. İzen tedhule el cennete. İzen o takdirde öyleyse tedhule girersin. Nereye girer? El cennete. Cennete girersin. E bu cevap. Ne oldu halde bu? Hale kevnihi cevaben. Tamam mı? Hale kevnihi cevaben. Bu cevap oldu halde kime? Limen. O kimseye ki kâle dedi. Ne dedi? Uti'ullâhe teala. Uti'u ben itaat edeceğim. Kime itaat edeceğim? Allah'a Teala, Allahu Teala'ya ben itaat, Allah'a isyan etmeyeceğim. Allah'a kulluk edeceğim. Sen de cevaben ona diyorsun ki İzen tedhulel cennete. Öyleyse sen ne yaparsın? Cennete girersin. Tamam.
Evet.
Evet.
Bizim burada aradığımız idendir. Amildir. Amili lafz-ı semainin fiili müzari'i nasbedenler kısmından olup tedhule fiili müzarisinin evveline gelip ahirini nasb etti.
Evet, nasb edenler bunlar. En, len, key, ile.
Len, key, iden.
Peki en nev'u nevi. Öyle nevi ki el hamisu beşinci nevi. Evet.
Amil lafz-ı semainin efradı kırk dokuz olup nevileri beştir. Bu beş neviden beşinci nevi.
Nedir? Kelimatün, kelimelerdir. Şimdi bak burada hurufun demedi, kelimatün dedi. Niye? Şimdiye kadar okuduklarımızda hep harf dile. Harf, harf, harf. Şimdi burada harfler var. İsimler bak. Lem, lemma, emir lamı, nehi, lası, in. Bunlar harf. Ama ondan sonra gelecek olanlar ona isim. Dolayısıyla isimler dese harfler dışarı kalır. Harfler dese isim olanı, ama kelime dediğin zaman kelime üçtür. İsim, fiil, harf. Kelime dedin mi isim de onun içine giriyor, harf de onun içine giriyor.
Güzel.
Kelimatün kelimelerdir. Öyle kelimeler ki teczimu cezmediyor. Cezmi getiriyor. Yani. Meczum kılıyor. Neyi? El fi'lel mudari'a, fiil mudari ne yapıyor? Cezmediyor. Yani fiil mudari meczum oluyor. Lem yansur, lem tensur, lem ensur, lem nensur. Tamam. Fiil mudari cezmeden kelimeler. Ve o kelimeler. Hangi kelimeler? El kelimatul cazimetü lil fi'lil mudari'i. O fiil mudari'i cezmeden kelimeler nedir? Hamsete aşara. Tamam.
Hı hı.
Neymiş? Hamsete aşara.
Maşallah.
on iki. Şey on beş.
on beş.
on iki diyorum. Hamsete aşara on beş. El ula. El kelimetül ula yani birinci kelime nedir? Lem, lemdir. Birincisi lem. Nef içindir. Madi, mudari ne yapıyor?
Nef.
Nef ediyor ve geçmiş zamana kalbediyor. Mutlak nef için. Nahvu kavlihi teala. Lem yelid ve lem yuled. Lem yelid doğurmadı Cenab-ı Hak ve lem yuled doğurulmadı. Evet.
Bizim burada aradığımız lemdir. Amildir. Amili lafz-ı semainin fiili müzari'i cezmedenler kısmından olup yelet fiili müzarisinin evveline gelip ahirini cezmetti. Yine bizim burada aradığımız lemdir. Amildir. Amili lafz-ı semainin e, fiili müzari'i cezmedenler kısmından olup yulet fiili müzarisinin evveline gelip ahirini cezmetti.
Evet. Ve saniyetü el kelimetü saniye. İkinci kelime. Değil mi? El cazimetü lil fi'lil mudari. Fiil muzari cezmeden ikincisi lemma lemmadır. Ne gibi? Nahv. Lemma yenfa. Lemma yenfa.
Hiç fayda vermedi. Şimdiye kadar fayda vermedi. Ne? Umri, benim ömrüm hiç fayda vermedi. Yani fi zamanil madi, geçmiş zamanda, min yevmi mevludi, doğum günümden ila yevmil mevti, ölünceye kadar hiç ömrüm fayda vermedi. Evet, bizim burada
Bizim burada aradığımız lemmadır, amildir. Amili lafz-ı semainin fiili müzari cezmedenler kısmından olup yenfa' fiili müzarisinin evveline gelip ahirini cezmetti.
evet. Ve salisetü, üçüncü fiil mudari cezmeden nedir? Lamul emri, emir lamı. Li. Nahu liya'mel amelen salihan. Liya'mel yapsın, işlesin. Yani küllü müminin ve müminetin. Her mümin erkek ve her mümine kadın yapsın, işlesin. Amelen salihan, amelen amel. Salihan, salih amel. Farzları, vacipleri, sünnetleri, müstehapları, mendupları ne yapsın? Her mümin yapsın, işlesin. Evet.
Bizim burada aradığımız liyamel derken oradaki emir lamıdır.
Hı.
Amildir. Amili lafz-ı semainin fiili müzariyi cezmedenler kısmından olup yamel fiili müzarisinin evveline gelip ahirini cezmetti.
Evet. Ve rabi'atü. Dördüncüsü nedir? La, la'dır. Öyle la ki olucu. Nerede? Fin nehyi, nehide olan. Nehy gayip ve nehy hadırın evveline gelen la. Cazimedir. Fiil-i mudari ne yapıyor? Cezmediyor. Nahu. La tüznib. Günah işleme. La tüznib ente. Tamam. Sen günah işleme. Ta ki cennete girersin yani. Değil mi? Günah işleme ki cennete girebilesin. Evet.
Bizim burada aradığımız la tüznib derken orada bulunan nehilasıdır. Amildir. Amili lafz-ı semainin fiili müzari cezmedenler kısmından olup tüznib fiili müzarisinin evveline gelip ahirini cezmetti.
Evet, güzel. Ve hâzihil erba'atü. Şu dört tanesi lem, lemma, emir lamı, nehi lası.
Lemma, lamı, nehilası,
Bu dördü teczimu cezmediyor. Neyi cezmediyor? Fi'len vahiden, bir fiil mudari ne yapıyor? Cezmediyor. Lem, lemma, emir lamı, nehilası.
nehilası
Bunlar efendim bir fiil muzari lafzen veya takdiren ne yapar? Bir fiil mudari efendim cezmeder. Bir fiilden fazlasını ne yapmaz? Bunlar cezmetmez. Ama bundan sonra gelecek olan on bir tane kelime var. Bunlar iki fiil muzari'yi cezmedecek.
cezmediyor.
Bir tanesi şart olacak, bir tanesi de ceza olacak.
Ceza.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.